Efendim herkese günaydın. İyi, sağlıklı, mutlu yeni bir hafta. İnşallah hepimize hayırlı gelir diyelim. Mehmet Şimşek'in bulduğu 41 milyar doların sırrı. Esasında bu bir sır falan değil. Çünkü Mehmet Şimşek bu açıklamaları yaptığı andan itibaren bunlar dünyanın çeşitli finansal kuruluşlarının Türkiye'ye proje bazlı verileceği paralar. Şimdi sokaktaki vatandaş tabii bunu anlamıyor. Aa, 41 milyar dolar geliyormuş. Allah, o zaman işimiz harika falan. Bunlar tabii uzun vadeli krediler. Bunun için proje sunmanız lazım. Yani bu bankadan kredi almak gibi. Türkiye'nin kara kaşına kara gözüne bu paraları vermiyorlar. Ya da yani alın bu parayı istediğiniz gibi kullanın da diyemiyorlar. Bunların şartları var. Şimdi Türkiye geçmiş örneklerine bakıldığı zaman çeşitli proje kredilerini alamadı hiçbir zaman. Niçin? Proje geliştiremedi çünkü. Proje geliştirmediği için o paralar da gelmedi. Mesela Türkiye'nin EBRD'den, Türkiye'nin IIF'den, Türkiye'nin IFC'den. Hani IMF ismi kötü diye alınmıyor da öbürlerinin hepsi international. Bu money fund ve ucuz ama daha eli sopalı diye bundan almıyoruz siyasiler. Ucuz, daha uzun vadeli kredi şartlara bağlı. Aa, ben onu istemem. Yerli ve milli deyip elimizin tersiyle itiyoruz. Doktor öbürlerini de alma o zaman. <clears throat> Niye EBRD'den alıyorsun? Onlar dış güç değil mi? IIF'ten alıyorsun. Onlar dış güç değil mi? IFC'den alıyorsun. Onlar dış güç değil mi? Şimdi dolayısıyla bunun ismi takiye. Ve bu 41 milyar dolar falan filan da <clears throat> önümüzdeki süreçte gelirmiş gelmez. Doktor bize çok hızlı şekilde para lazım. Hızlı şekilde para lazım. Çünkü yak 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 nereye kadar? Döviz kurlarını tutmak için yakıyorsunuz. Yaktığınız sürece ekonomiye hiçbir katkınız olmuyor. Enflasyon da düşmüyor. Çünkü İmamoğlu'nu alınca içeriye, İmamoğlu'nu alınca 50 milyar dolar yaktınız. 50 milyar dolar yakınca şimdi daha net bir para bulmanız gerekiyor. Net bir para bulmanız gerekiyor. Çabuk bulmanız gerekiyor. Tabii Allah'tan S&P söyledi. Dedi ki biz Türkiye'nin dedi bu kurla ilgili bir hareket olursa onu engelleme gücü var dedi. O yüzden bu Amerika'daki toplantılardan bir şey çıkıp çıkmayacağı konusunda zaten S&P'nin dediklerine bakmak gerekir.
S&P'nin dediklerine baktığınız zaman Batı cephesinde yeni bir şey yok. Demek ki pazarlıklar devam ediyor. Hatırlarsınız ben eyvah Trump Tayyip Erdoğan'ı aradı demiştim. Ardından olan oldu. İmamoğlu, İmamoğlu ikinci dalga, ondan sonra Kanal İstanbul falan finansman ve para bulunması gerekiyor. Bakın nihayetinde İstanbul bir ada şehri olabilir ve <laughs> ileride Avrupa Birliği'ne de bağlanabilir. Bunlar olası şeyler. Niye olmasın ki? Yani şimdi Kıbrıs bir ada. Kıbrıs Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyor. Kıbrıs konusunda ne olacak? Türkiye'de de İstanbul o bir ada, özerk bir bölge. Özerk bir bölgeden kastım yanlış anlaşılmasın. Ticari olarak özerk bir bölge. Orada mesela serbest ticaret yapılıyor. Bu serbest ticaretle birlikte vergi avantajları var. Orada mesela üst düzey çok zenginler yaşıyor. Mesela olamaz mı? Yani Londra böyle zon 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 ayrılmamış mı? Birinci zon pahalı, ikinci zon daha ucuz falan filan. Arabalar ona göre ödüyor, vergiler ona göre falan. Şimdi dolayısıyla burada money talks, bullshit walks. Tamam mı? İt yürür, kervan yürür. Burada paraya ihtiyacımız var. Bu para da öyle 10 yılda 41 milyar doları bulurum falan değil. Ya sen bir ayda yakıyorsun 41 milyar doları. 10 senede ne yapacaksın, onu bulacaksın. O nedenle bu gelişmeleri çok yakın takip etmek lazım. Hocam kurda bir hareket bekliyor musunuz? Mayıs'ta falan daha önce bekliyordunuz. Yok. Çünkü faizi yükselttiler. Döviz rezervinde bir miktar yaktılar ama şimdi gelir gelmez bir körfeze giderler. Çok daha sıcak olmadan. Çünkü ben geçen gün Katar'a uğradım geçerken. Yani sıcak olmaya başlamıştı. Tamam mı? Yani sıcak olmaya başladığı zaman oraya gitmek zorlaşıyor. O nedenle daha böyle erkenden hemen Amerika dönüşü gitmek lazım. Para bulmak lazım. Birinci kısım bu. Kurda bir hareket olmaz. Enflasyon kötü gelir. Borsadan binane olmaz. Dolar TL'de yukarı gitmez. Tutacak kadar işleri var. Yerleri var. Peki altın. Altında ciddi bir realizasyon. Bu realizasyon devam edecek mi etmeyecek? Yani ben hatırlarsınız daha önce 3200 dolarlar buralara doğru bir hareket olabilir. Daha aşağılarının olabilmesi için daha önceki dirençlerin birer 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 kırılması gerektiğini düşünmüştüm. Bunu ben bir normal hareket olarak görüyorum. Yine bizim üyelerimize çeşitli yorumlar yaptık. Özel. Bu yayın bittiği andan itibaren de 9.30'da üyelerimize özel yine yayınlarımızı yapacağız. Bence altında bir tekrar alış fırsatı gelebilir. Ama VIX düştü. Amerikan tahvilleri bir miktar gevşedi ama Japonlar falan Amerikan tahvillerini acayip satıyorlar. Amerika'da bireyler hisse senedi alıyorlar. Düşüşleri alış olarak değerlendiriyorlar. Zurnanın zırt dediği yere geldik. Mayıs birinci hafta Mayıs ikinci hafta. Hem altın ne olacak hem Amerikan borsaları ne olacak? Bunu önümüzdeki 15 gün içerisinde, daha doğrusu bu hafta ile birlikte 3 hafta içerisinde öğreneceğiz. Fed'in ne yapacağını öğreneceğiz. Piyasaların irrasyonel olarak bütün değişiklikler olmamasını, aynı kalmasına rağmen, hiçbir şey değişmemesine rağmen ne yapacağımızı, ne tepki vereceğini konuşacağız. Bunları 9.30'daki üyeleri özel seansımızda. Altında bence uzun vadede hala imkan var. Kriptoda Bitcoin'de 94 bin seviyesi civarında hafta sonu takip ettik. 93,5, 94, 94,5, 95'lere gitti, geri geldi falan filan. Piyasadaki bu iyimser hava bir miktar satışla karşılanır. Ta ki Trump yanlış bir şey söyleyinceye kadar. Bir anlaşmadan bahsediliyor Çin konusunda. Bessent'in açıklamaları var. Çin bu sefer çok yalanlamadı. Trump'a inanmıyorlar ama Bessent'e inanıyorlar. Yani şey gibi düşünün. Hani Mehmet Şimşek söyleyince doğrudur gibiydi. Eskiden de öyleydi. Ondan sonra siyasetçi söyleyince çok inanılmıyordu. Şimdi Mehmet Şimşek'in söylediklerine de çok inanılmıyor. Bessent'in söylediklerine de bir yerden sonra inanılmayabilir. Ne demek istiyorum? Piyasalarda şu anda bir toparlama içerisindeyiz. Pozisyonları yavaş yavaş azaltalım, arttıralım. Çok büyük düşüşler alım fırsatı, çok büyük yükselişler satış fırsatı dedik. Bu şimdi dalga boyunun düşmesi lazım. Dalga boyu düşüyor. VIX azalıyor, oynaklık azalıyor. Yavaş yavaş pozisyon alabilirsiniz demiştik geçen haftadan itibaren Amerikan hisse senetlerinde orta uzun vadeli olarak. Ama DKNY, o marka var ya, dananın kuyruğu neden yok? Dananın kuyruğu neden yok? Çünkü Trump orada kuyruksuz, sürekli o kopa kopa bir hal olmuş o kuyruk. Artık kopacak hali kalmamış. Trump deli ama aptal değil. Trump bir durdu, susacak gibi gözüküyor. Çin'e de uyarılar var. Çin de paketler hazır, açıklıyor açıklıyor ama Çin'i de vurur tabii bu. Çin daha iyi gidiyor. Amerika daha iyi kötü gidiyordu. Şimdi toparladı. Şimdi hangi hisse senetlerini alacağız? Altın alacağız mı, almayacağız mı? Kriptoda pozisyon alacak mıyız? Gibi soruların cevaplarını vereceğiz. Özellikle iç siyasetteki gelişmeler çok hızlanabilir. Burada Özgür Özel'in İmamoğlu ziyareti enteresandı. İmamoğlu mecbur kaldığı için çok sert konuşuyordu. Tayyip Erdoğan da çok sert konuştuğu için bir şey yapması gerekiyordu. Bir de Kanal İstanbul meselesi geldi. Üst üste para bulmak gerekiyor. Para bulmak için de siyasette sert hareketleri yapmak gerekiyor. İkisi bir miktar ters gibi gözükse de para bulacak projeler muhalif siyasetçinin salvolarıyla tehlikeye girebilirdi. Bu bir güç gösterisi gibi gözükmekte. Trump görüşmesinin ardından Tayyip Erdoğan kılıçları çekti. Şimdi Özgür Özel böyle sert duracak, İmamoğlu devam edecek izlenimi bakalım nereye kadar gidecek? Bir pazarlık bence sürüyor. Bir şey bildiğimden değil. Dışarıdan bakıp konuşuyorum, anlamaya çalışıyorum. Buradaki bu pazarlık nereye gidecek? Özellikle MHP'nin tavrı ne olacak? Ve yine önemli bir gelişme biliyorsunuz bu Hakan Fidan'ın açıklamaları var. PKK öyle ya da böyle silah bırakacak diyor. Hindistan-Pakistan konusu var. Petrol fiyatları başta olmak üzere bizim kargo uçağımız da inmiş oraya. Bu gelişmeler nasıl etkileyecek? Çünkü Çin'i vurmak için Hindistan'ı destekliyor Amerika. Amerika Hindistan'ın bir problem yaşamasını şimdi istemez. O nedenle baktığımızda bu gelişmeleri de çok yakından takip etmek gerekiyor. Gelin üye olun. 9.30'dan itibaren bizim The Economist makalelerini, arkadaşlarımızın, editörlerimizin hazırladığı emtia ile ilgili, hisse senetleriyle ilgili, hangi yabancı hisse senedi alınmayla ilgili her şeyi takip edebilirsiniz 9.30'dan itibaren. İyi bakın kendinize, iyi bir hafta olsun. Görüşmek üzere efendim.
Tarihte bazı benzerlikler olsa bile sonuçlar ciddi biçimde farklılıklar gösterebilir.
Çok büyük bir sorunla karşı karşıya aniden kalabilir Amerikan ekonomisi. Bu gerçek bir risk.
Elon Musk Almanya'daki seçimlere müdahale etmeye çalışıyor. Elon Musk Avrupa konservatiflerinin yaptığı toplantıya katılıyor.
Ya kardeşim, sen iç borcu eritmek istiyorsan ya savaş yapmalısın ya enflasyon. Sen ikisini de yapmayacağım diyorsun.
Peki ama Trump'ı seçenler bunun peşindeler.
Bunların çok tehlikeli oyunlar olduğunu düşünüyorum.
Ama bu tehlikeli bir oyun. Düşerken herkesi birlikte de düşürebilir.
Bu mümkün mü bu durumda Trump'ın bu istediğini yapabilmesi?
Trump'ın balayı bitti.
Bu adamın hiçbir surette yenilgiyi kabul etmeyeceğini düşünüyorum.
Sonuna kadar ben her şeyi yaparım havası maksimum 6 ay sürer.